Evet, yine bu güzel eser de siz değerli dinleyenlerime armağan olsun. Sizden başka kimsemiz yok. Herkes hak ettiği değeri bulur. Umarım seversiniz ve beğenirsiniz. Antep'in elinde bir zalim var. Beni yaktı yıktı o hain yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de sürün yar. Antep'in elinde bir hain var. Beni yaktı yıktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de sürün yar. Yanasın yanasın zalim yanasın. Beni yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, giden o yıllara çok ağlarsın. Tövbeler bir daha sevmeyeceğim. Cananım maralım demeyeceğim. Şu Kayseri başıma yıkılsa bile, yemin olsun sana geri dönmeyeceğim. Vallahi bir daha sevmeyeceğim. Cananım maralım demeyeceğim. Şu Kayseri başıma uçuşsa bile, yemin olsun sana geri dönmeyeceğim. Yanasın yanasın hain yanasın. La beni yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, vallahi giden o yıllara çok ağlarsın. Aman uçtu göynüm, uçtu göynüm, uçtu göynüm, uçtu göynüm. Aley bu göynüm, vallahi bu göynüm. Hele bu göynüm, billahi bu göynüm ırmaklardan su içmezken çamurlara düştü göynüm. Bataklara düştü göynüm. Sevmezdim. Vallahi sevmezdim, billahi sevmezdim. Yemin olsun sevmezdim kız, bu kadar güzel olmasaydın da seni sevmezdim. Seni sevmezdim.
Şu gencecik yaşıma da le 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 yazık etmezdim. Billahi yazık etmezdim. Yanasın yanasın, zalim yanasın. Ben yaktın yıktın sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer. Vallahi giden o yıllara çok ağlarsın.